Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tencere içerisinde tandır kebabı tadında tavuk baget yapacağım sos içerisinde. Öncelikle tavuklarla başlıyorum. Şöyle üzerine birkaç yerine çizik atıyorum ki yapacağım sosu içine güzelce çeksin. Ben daha birkaç tanesinin derisini yüzdüm. Ee, tabii o sizin tercihinize bağlı. Şu şekilde. Birkaç tanesini göstereceğim sizlere. Şu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi de sos yapımına geçiyoruz. Tavuklarımı üstüne çizik attım. Ben yaklaşık iki kilo kadar baget kullanacağım. Ee, normalde cam kase içine sos yapıyorum fakat bugün tavuklarım biraz çok olduğundan cam kasem küçük geliyor. Şöyle bir plastik kapta hazırlayacağım arkadaşlar. Öncelikle dört yemek kaşığı yoğurdum var. Şu şekilde yarım ile tam dolu arasında bir çay bardağı sıvı yağı, üç dört diş sarımsak güzelce ezdim. Baharatlarımıza gelince bir yemek kaşığı kekik, bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı köri, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber ve her zaman dediğim gibi bu tamamen isteğe bağlı. Siz fazla koyarsınız, az koyarsınız, hiç koymazsınız. Ve bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçası, yarım limonun suyu. Şimdi bunu güzelce şöyle bir karıştıralım kabımızın içerisinde. Evet arkadaşlar, içi sosunu hazırladım. Şöyle bir renk aldı ve şu kıvama geldi. Şimdi bütün tavuklarımı içine koyuyorum ve güzelce harmanladıktan sonra buzdolabında iki üç saat bekletmekte fayda var ki sosun tadını ve lezzetini içerisine güzelce çeksin. Ve oradan sonra güzelce şöyle harmanlayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi ağzını kapatıp buzdolabında iki üç saat dinlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, tavuklarımı yaklaşık üç saattir buzdolabında bekletiyorum. Ve şimdi bir tencere aldım. Ee, içine iki orta boy soğanı doğrayıp, ince doğrayıp bir alt tabaka yaptım. Ve tavuklarımı onun üzerine şöyle onların üzerine döşeyeceğim. Şu şekilde. Tavuklarımızı döşedim. Tencerem, tavam normalinden daha büyük olsa bile hepsini tam almadı. İki tanesini üst üste koydum. Ee, ve şu anda da geriye kalan sosu sakın ziyan etmeyin. Onu böyle güzelce üstünde gezdirin. Şu şekilde. Sosunu da üzerine ekledikten sonra içine su konulmayacak. Yani şu şekilde pişirilecek. Ağzını kapatıyorum. Ocağımın orta gözünde e, yaklaşık otuz beş kırk dakika. Tabi her zaman söylediğim gibi bu fırından fırına, e, tencerenin büyüklüğünden, içindeki tavuk adetinden değişiklik gösterebilir. Siz bunu tabii ki pişinceye kadar e, ara ara kontrol edin. Ve piştikten sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı tencerede güzelce pişirdik. Yaklaşık otuz otuz beş dakika pişirdim. Ee, ondan sonra kapağını açtım ve son beş on dakikada da ağzı açık pişirdim ki suyunu çeksin ve şimdi çok güzel nar gibi kızardı ve şimdi servis yapacağım. Evet arkadaşlar, sunumumu da yaptım. Ben bugün tavuğumun altına zerdeçallı, nohutlu, bezelyeli, mısırlı bir pilav yaptım. Çok değişik bir pilav oldu güzel gerçekten. Ve yanında da bir mevsim salatası. Bugünlük de böyle olsun. Herkese afiyet olsun.